Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile beraberiz. Önceki video çok beğenilmiş. Şimdi bir kahve kruvasan yapmaya gidiyorum. Şöyle biraz çekeyim kahve kruvasanı. Biraz çalışacağım. Bali sabahında yine beraberiz. Şöyle bir kahve, bir de bir kruvasan yapacağım. 65K, 130 TL. Güzel. 2 ile çarpın. Şimdi tabii ki ikinci rutin arkadaşlar. Nereye gelmiş olabiliriz? Padel. Ama şu arkadaki manzarayı bitirme ya. Şuraya bakar mısınız? Burada işte oyundan sonra jacuzzi makuzzi. Şöyle göstereyim size etrafı. Can hocam ısınıyor orada. Boş ısınma hareketleri. Hiç işe yaramıyor bunlar. Şimdi hocadan ders alacağız. Ablam temizliyor. Burada sauna mauna var. Saunaya girip, buz banyosuna girip şöyle etrafa bakabiliyorsunuz. Şurada sıçabiliyorsunuz ama manzarasız. Burada çok garip biliyor musunuz? Tuvaletlerde manzaralar var arkadaşlar. Geçen bir villa tuttuk. Yani bildiğiniz dışarıda sıçıyorsunuz. Hayatımda gördüğüm en garip olaylardan biriydi. Şimdi bir turnuvam var yarın. Onun öncesinde bir hazırlığa giriyoruz. Grab'de dayı gelmiş. Burada böyle Getir gibi, burada da Gojek ve Grab var. Arkadaşlar padel bitti. Şimdi padeli size biraz göstereyim mi ya? Şöyle bir environment olan bir yer. Bayağı da keyifli. Dersi falan ne kadar oluyor? Özel dersi bir saati 1600 lira. 3 kişi de gelebiliyorsun. Thank you. Arkadaşlar kahvaltıya geldik. İçerisinin dizaynı çok hoşuma gitti. Şöyle kruvasan, raisin yemiş, cinnamon bagel. Şuraya bakar mısınız ya? Böyle bakery tarzı yerlere bayılıyorum. Şimdi Can Baba zaten orada musluklar arasında görüyorsunuz. Kahvaltıya gitsin. Evet arkadaşlar, yarım kalan videoya buradan devam edeceğiz. Şimdi Asya'nın en büyük beach club'ına gidiyoruz. Bizim ekürü arkada. Şimdi Batu'ları almaya geldik. Arkadaşlar ünlü YouTuber Batu Kakdela ile beraberiz. Batu, yolculuğumuz nereye?
Yaşayacaksın bu hayatı.
Yes. Evet arkadaşlar, Savaya yolculuğumuz böyle başlayacak. <laughs> Duruma bakın. Arkadaşlar Savaya'ya gelmek istiyorsanız mutlaka erken gelin. Yol o kadar tıkalı ki şu an motordan indim. Yürümeye çalışıyorum. Etrafı size göstereyim. Bakın hareket etmiyor. O yüzden ben de yürüyerek geçmeye başladım. İşte giriş böyle. Bu arada 21 yaş altı olanlar giremiyor. Onu da söylemiş olalım. İçerisi şöyle bir giriş sırası var. Bu nasıl bir sıra ya? Guest list'te bile sıra bekliyoruz. Öyle şey mi olur?
Arkadaşlar girdik içeri. Giriş bu şekil. Şimdi ileriye barın oraya gideceğim. Aşırı ses var ya. E tabi gece kulübü doğal yani. Abi bu muymuş dünyanın bir numaralı gece kulübü ya? Arkadaşlar ortamı şöyle göstereyim biraz. Çançinçonlar burada. Ablalarımız var. Birazdan hard bak çıkacak. Bayağı iyi ortam ya. Kesin gelin buraya. Meşhur ortam bu arkadaşlar. Şurada herkes takılıyor işte. Arkadaşlar burada ortam böyle. Şurası iyidir zaten. Dünkü yoğun partiden sonra sabah bir beach club'a doğru yolculuk başladı şimdi. Size bir etrafı göstereyim. Tam bir Avustralyalılara benzemiş. Şuranın güzelliğine bak ya. Burası da keyifmiş harbiden. Şimdi beach'e doğru gidiyoruz. Aa, burası bayağı güzelmiş arkadaşlar. Net yazın. Como Beach Club'ı bayağı sevdim. Güzel yere benziyor. Arkadaşlar buraya bayıldım. Kim buldu arkadaşlar burayı? Onur. Bir kere de bir şey bul kanka ya. Şöyle bir etrafı da çekelim.
Kardeşim benim varlığım yeter, anladın mı?
Bayağı hoşuma gitti. Como Beach'i net yazın. Net yazın kafaya. Şöyle etrafı da göstereyim. Arkadaşlar etrafı gösterdim. Beach şöyle bu arada. Bayağı iyi. Şimdi padel oynamaya gidiyorum. Burası da otel kısmı. Ön tarafı beach. Dediğim gibi şu kısmı beach arkadaşlar. Burası da otel kısmı. Ama bayağı beğendim yani. Böyle gencolar da var. Bakın bayağı iyiymiş burası. Arkadaşlar beach'ten çıktım. Şimdi klasik sporum olan, hatta beni gazetelerde de bulabileceğiniz padele geldim. Sporu size biraz göstereyim şöyle. Şu ortamın güzelliğine bakar mısınız ya? İşte Bali Padel Akademisi burası arkadaşlar. Burada restoranı var. Burada şöyle muhteşem bir manzarası var. Babamın kulakları çınlasın. Severdi babam burayı. Neyse onu da getireceğiz yakında. Şöyle bir burada sporunuzu yapıyorsunuz, burada oynuyorsunuz. Arkadaşlar videonun devamını buradan getireyim dedim. Yine kopuk bir video oldu. Ama biraz da Bali'de gece hayatına bakalım. Şöyle çıktım. Biraz etrafı göstereyim size. Çok çalıştık. Biraz eğlenelim ya. Bakın burası fazla aşağılık bir mekan. Şimdi şu Mexicola'ya gideceğim. Bakın buraya park edebiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, şimdi Seminyak tarafındayız. Burası Ginger Snap Pavilion. Benim favori yerlerimden biri Havana. Buraya gelmenizi tavsiye ederim. Coco Market'in karşısı. Burası da Seminyak oluyor. Arkadaşlar, içerisi şöyle. Burada papazın heykeli var. Şöyle şurası restoran. Burası da restoran. Aşağıda da gece kulübü var. Burayı birazdan gideceğim, gösteririm. Ama date getirmek için bu arada bayağı güzel bir yer yani. Gidebilirsiniz. Üst tarafı da var. Üst tarafı da gece kulübü. Evet arkadaşlar, gece kulübüne gittik. Saç sakal her şey karışık. Şimdi şöyle yine ben klasik aktiviteme geldim. Biraz size bir etrafı göstereyim. Seviyoruz bu hayatı. Klasik benim sabah aktivitem budur arkadaşlar. Bali Social Club'da padelimi oynarım. Burada efsane böyle bir padel ortamı oluyor. Üst tarafta spor salonu. Evet arkadaşlar, Grab kaskım böyle çıktı. Altıma yapıyorum gülmekten. Evet arkadaşlar, biri sorarsa part time CEO, full time entertainer. Şu sahilin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Bakın burası da Como. Buraya net gelmeniz lazım. Bunu yazın kafanıza. One love. Yine videoyu aşık olarak kapatıyorum ama bu kızlara değil. Bakalım. Allah Bali ya. Cennet gibi bir yer arkadaşlar. %100 gelmeniz lazım. Herkese tekrardan sevgilerle.